Biz bir görev edindik. Bıkmadan, usanmadan çalıştık, çabaladık. Hiç yılmadık. Çünkü bizim hedefimiz çok daha güzel ve çok daha huzurlu bir Beykoz. Çocuklarımıza güzel bir yarın, gençlerimize aydınlık bir gelecek bırakmak. Tüm Beykozluları daha sorunsuz ve daha yaşanılır Beykoz'a kavuşturmak. Bundan 6 ay evvel deneyimli kadromuzla çıktık yola. Hayalimizdeki Beykoz'un temellerini atmak için gece gündüz demeden halkımızla bir araya gelmek için gayret ettik. Caddelere, sokaklara indik, insanımızla kaynaştık, sorunlarını dinledik ve dertlerine ortak olduk. Plazalarda aramadık çözümü. Halkın sorunlarını bizzat halkın sesinden dinledik. Peki bu uğurda neler yaptık? Beykoz'umuzun tüm mahallelerine giderek bütün zamanımızı Beykoz'un ve Beykozlu'nun sorunlarına ayırdık. 2B uygulaması ve Gerçekler adlı bilgilendirme toplantılarımız bu amaçla atmış olduğumuz ilk adım oldu. Amacımız Cennet Beykoz'umuzun değerlerine sahip çıkmaktı. Beykoz'da öncelikli hak sahibi olan bölge halkına haklarına sahip çıkmaları için öncülük ettik. Parti politikamızı buna göre belirledik ve çok yol kat ettik. Beykozlu vatandaşlarımızın yoğun katılımıyla gerçekleşen toplantılarımızda herkesin isteklerine tek tek karşılık vermeye çalıştık. Bir yandan Beykoz'un öncelikli sorunlarına çözüm ararken, diğer taraftan halkımızın ikamet ettiği yerler üzerinde gizli kapılar ardında oynanan oyunların ipliğini pazara çıkarmaya çabaladık. Çıkartmakla kalmadık, önüne de geçtik. Örneğin Kavacık Kavşağı'ndaki 3-4 milyar dolar değerindeki arazilerin Medipol Vakfı'na, Beykoz Kışlası'nın 40 milyon liraya Büyükşehir Belediyesi'ne satılıp orada da 25 yıllığına bedelsiz olarak Aziz Hüdayi Vakfı'na devredilmesine hukuki mücadele başlattık. Kamuoyunu bu konular hakkında sürekli aydınlattık. 2B sorunu 350 bin Beykozlu'nun %75'ini ilgilendiriyor. Sürekli kanayan bu yarayı tedavi etmek bizim en büyük önceliğimiz oldu. Büyükşehir Belediyesi'nden devir alınan arsalar, maliye hazinesi üzerinde oturanlar, Boğaziçi öngörünüm zulmüyle uğraşan insanlarımız ve 60 yıldır oturdukları mahallelerin bugün orman arazisinde olmasından dolayı zorluklar çeken vatandaşlarımızı ezdirmemeyi görev bildik. Tüm kamuoyuna bu sorunların sadece Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çözülebileceğini anlattık.
Yıllarca bu işe gönül vererek çalıştığımız ve konunun uzmanı olduğumuz için sadece halkımızın çıkarlarını gözettik. Bugün bölge dernekleri, mahalle kahvehaneleri ve lokallerinde 2B konusunda büyük sorunlar yaşayan binlerce vatandaşımızla ortak fikir ve çözüm için bir araya geldik. 7'den 70'e herkesi kucaklayan bir yapıyla bölgedeki haksızlıkların önüne set kurduk. Tokatköy, Çamlıbahçe, Şenevler, Çiğdem Mahallesi, Merkez Mahalle, Çubuklu ve birçok mahallede beyin fırtınası yaparak kentsel dönüşüm değil, yerinde dönüşümün tek çare olduğunu toplumumuza anlattık. Bölgedeki hakim basınımızın da yoğun ilgi gösterdiği toplantılarımızda halkın feryadı olmuş bu sorunları anlatan anlamlı bir belgesel filmini kamuoyunun takdirine sunduk. Beykoz'un ortak sorunlarına kayıtsız kalmamanın inancıyla uğradığımız her noktada bu sorunun üstesinden geleceğimizi halkımıza gösterdik. Tüm bu mücadelemizi ulusal kanalda gerçekleştirilen açık oturum programlarında kamuoyuyla paylaştık. Hem Beykoz'da hem ülkemizin diğer yerleşim yerlerinde mülkiyet sorunu yaşayan milyonlarca yurttaşımıza destek olmaya çalıştık. Bu yola çıkarken nihai dileğimiz Beykoz'daki sorunların sahipsiz ve çözümsüz olmadığını göstermekti. Beykoz halkının sorunları bizim sorunumuzdur. Bıkmadan, usanmadan çalışmalarımızı sürdürecek, bölgemizdeki sorunu sıfırlayıncaya kadar azimle çalışmaya devam edeceğiz. Beykoz Belediye Başkan Aday Adayı Aydın Düzgün.